Bugün size çok güzel bir oyunla geldim. Emir almayı hiç sevmeyen biri olarak çalıştığımız şirkette patronu işten kovarak patron olmaya çalıştığımız çok eğlenceli bir oyun. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Hemen oyuna başlıyorum ve Türkçe de var. Siz de çok seveceksiniz. Ben çok eğlendim oynarken. Ve multiplayer de varmış. Bunu yeni görüyorum. Ama tek oyunculu oynayacağız. Hey sen, bu benim bankam. Git iş bul gerçek. Finans ofislerine personel arıyorlarmış. Orada çalışıyordum ama kovuldum. Şimdi öncelikli amacımız iş bulmak. Bura nereye? Burası sanırım iş alacağımız yer. Bu adama ne oldu ya? Bu adamı alabiliyor muyuz? Yok. Vurabiliyor muyuz? Vuramıyoruz. Girelim iş yerine. Sözleşmeyi imzalayarak şirket belirtilen işi teklif etmeyi taahhüt etmez.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Lütfen referans veren arkadaşının ismini belirt. Bu ne demek şimdi? Ben oyuncu olarak oynadığım karakterin menajeri falan mıyım? Anlamadım. Neyse. sekiz karakter diyor. Last time yazalım. Şimdi işe gidiyoruz. İstihdam. Aile zıpla. Sıranı bekle. Hayır. Kavga edin. İşe ilk ben girmem lazım. Aa, arkadaşım orada.
Old guy.
Bu da eski eleman. Evet arkadaşız.
Yeah, we're friends.
Aa doğru ya.
Right.
Evet eski eleman diyor ki sen en iyiymişsin.
Old guy says you're the best.
Burada yaptığımız şeydi.
The thing we do here.
Aynen Skazer.
Yep, the best.
O halde eski elemanı kov.
Old guy, you're fine.
Ne?
What?
Yeni eleman eski elemanı kov.
New guy. Fire old guy. We don't need old guy anymore.
Eski eleman artık lazım değil. Ne? Arkadaşımı kovmamı istiyor.
Hurry up and fire this guy.
Sanırım kovmalıyım. Arkadaşı sanıyordum. Patronum çekilin.
We're still on for Fortnite next week, right?
Haftaya Fortnite girer miyiz? Maaş ayarla. Bu neyi değiştirir? Tabii ki on beş dolar ya.
No.
Olmuyor mu?
No.
Olmuyormuş. Hoş geldin yeni personel. Şimdi bu oyun aslında yeni bir oyun değil. iki bin yirmi yıllarında internet üzerinden çıkmış bir oyun, Steam'e çıkmadan. Ve ben bunu bir tık oynamıştım. Bayağı sevmiştim. Ve bir sürü yeni şey gelmiş sanırım Steam'e çıkmasıyla. Hepsine bakacağız. Ben çok güzel olacağını düşünüyorum. Ve oynayabileceğimiz tek karakterle geçici eleman olarak işe başlıyoruz. Ne oluyor? Şu an kafama düşmesi mi gerekiyor bunların? He, rüyamızdı galiba. Şimdi işimize başlıyoruz. Oyunun bakın oynaması çok kolay. Sadece bir tane tuş var. Ve bastığınızda o an yanan yeteneğinizi kullanıyorsunuz. Bu kadar basit bir oyun ama o kadar eğlenceli ki. Ve buradan da bir terfi seçmemiz gerekiyor. Yani bir tane daha yetenek ekleyeceğiz. Ne ekleyelim? Bir aparkat daha ekleyelim. Buradan da bir terfi seçeceğiz. Bir ileri tekme daha ekleyelim buradan da.
Böyle tüm çalışanları yumruklaya yumruklaya geberterek yukarıya çıkmaya çalışıyoruz.
İşten nefret ediyorum.
Aa, yükseltme buldum bir tane. Bir tanesi şimdi yükselteceğim. Neyi yükseltelim? Aparkatı yükselen ejderha yumruğu yapıyorum. Bakın nasılmış. Böyle kalkıp havaya bir tane çakıyoruz. Buradan da pasif bir terfi seçiyoruz. Her vurulduğumda, her hasar aldığımda X P kazanabiliyorum. Bunu seçersem bir şeyi rolladığımda gelen şeylerin yenisini istediğimde can kazanıyorum. Bunu seçersem de iş arkadaşlarım bana belli bir olasılıkla saldırmayabiliyor. Ben bunu seçeceğim. X P kazanmak istiyorum. Şu anda da kahve bardağımız bitti gördüğünüz gibi. Onun mermisi var. Mermi bulmamız gerekiyor tarz şeyleri fırlatabilmek için. Ama şu an tekmelerim aşırı güçlü olduğu için bunların hepsini gebertebiliyorum. Aa, vurdular bana. Ve vuramamış. Şunu alalım. Para sanırım bu. Tekrar yükseltme geldi. Bu sefer yükselen ejder yumruğunu direkt ejder yumruğuna çeviriyorum. Nasıl bir şeymiş? Bunun üzerinde deneyeceğim. Of. Çok iyi. Aa. Vurdu kafama. Şu an manyak bir şeyim. Aha, boss katı. Hangisi boss? Şu konuşan boss sanırım. Abo, ne oluyor? Adam neye girdi? Adam pervaneye <laughs> girdi, öldü lan. Bu ne? Ne alalım? Çapraz tekme alıyorum. Çok kalabalıksınız. Hepinizi yakıyorum. Çok güzel. Yükselmeyi alalım gitmeden, onların saniyesi var. sekiz saniye sonra gidecek. Yani yo, bu farklıymış. iki dakika boyunca iki kat fazla X P kazanırsın diyor. Hemen şunu da alalım. Neyi yükselteceğiz? Bunu maxlamışız zaten. Max'ı buymuş. Döner tekme alalım bakalım. Nasılmış? Böyle zıplayıp dönüyoruz. Milletin içinden geçe geçe. Bunu da alalım. Bu neymiş? Terfi. Koşma hızına yakın yürürsün. Yine bir şey rolladığında altı canı geçirsin. Daha hızlı yürümezsin ama havalı koşarsın. <laughs> Bu ne be? Bunu alacağım. <laughs> Çok iyi. Bu arada ana amacımız sanırım en üst kata ulaşıp patronu öldürmektir. Yani çalışanları geçip öyle bir amacımız var sanırım. Yani önceden öyleydi. Bunu helikopter tekmesine çeviriyorum. Bakalım. Uf, çok iyi. No appointment. Randevu yok. Aa, olsa nereden çıktım? Çıkamadım he. Camdan çıktım.
İşimi almaya mı geldin? Önce beni kovmalısın.
Mu be patron? Hocam yapma. Heh. Biraz çekti bana ya. Yakışır mı adama? Boss'un içinden geçiyorum ama. Boss öldü.
Yeni C E O bu mu? Genişleme istiyoruz. Bize itaat edeceksin.
Kovulan iş arkadaşlarının haykırışları aşağıdan yankılanırken gizemli silüetlerin sözleri hakkında ne düşünüyorsun? İtaat edecek miyiz yoksa red mi edeceğiz? Bence bunlara itaat etmeliyiz.
Muhteşem. Bu kabul edilebilirdi. Peki.
Artık patron benim. seksen bin dolar toplamışız ve animeci karakterini açmışız.
Artık patron olduğuma göre yeni personelimi seçebilirim. Beni seç patron. Hayır beni. Aslında en iyisi benim. Ona ben karar veririm.
Şimdi artık patron benim. Bu yüzden yeni çalışanı seçeceğiz. Kimi seçeceğiz? Bence şu elemanı seçelim.
Kararımı verdim. Pişman olmayacaksınız efendim. Göreceğiz. Şimdi çalışmaya başla. Hemen.
Aha, artık da buyuz. Abi çok güzel yapmışlar. Önceden böyle değildi bu oyun. Bayağı basic yani dediğim gibi. Artık buyuz.
Evet yeni eleman. Hissedarlar benden genişleme bekliyor. Sana bir görev veriyorum. Git ve kuleden bir genişleme satın al.
E, kulemizi güçlendireceğiz. Zorluk mu artacak? Oha, yetenek ağacı yapmışlar. İş yerimize su soğutucuları ekleyebiliyormuşuz. Bunları kullandığımızda can kazanıyormuşuz. Bunu aldım mesela.
Sana birkaç tavsiye vereyim. Eskiden ben de senin gibi mavi bir baş perasıydım. Ama artık patronum ve kırmızıyım. Eğer emir almaktan hoşlanmıyorsan buyur işe koyul ve benim yerimi kapmaya çalış.
Oyundaki amacımız her zaman patron olup her zaman patronu yenmek. Böyle bir döngünün içerisinde. Ve maaş yine ayarlayamıyor muyuz? Bunları nasıl açacağız ya? Şimdi çok kısa olmasa animeciyle de oynayalım. Zaten burada birçok karakter var. Bunun özellikleri de bıçak, karate ve <laughs> ninja gibi hızlı koşmasıymış. Ama hızlı koşma sadece havalı koşuyor. Tekrardan uyanıyoruz ve yukarıda silahlı adamlar var.
Kovuldun.
Ne kovuldun? Sen kovuldun. Şunu alın, şunu alın. Terfi. Ben full karate vuruşuna gitmek istiyorum. Herkese böyle aparkada indireceğiz kardeşim. Şimdi zıplamanı tekme alalım. Aa, parayı çalabiliyoruz. Bunlar uyanmıyor mu? Bunlar uyanmıyor. Parayı çalırsam mı uyanacak bunlar? Evet. Hayır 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 hayır. Hayır. Oha, tek attı. <laughs> Tam para çalmamamız <laughs> gerekiyormuş. Öldüğüm için de karakter açtım. Bir daha oynayalım şu karateciyle ya. Para çalmayacağız bu sefer, <laughs> hallederiz. Tekrardan uyanıp bunları direkt gebertiyoruz. Şunu alıyoruz. Yine karate vuruşu. Aynı şeyleri alacağım. Uyutuyor beni. Uyutuyor beni. Aa. Hayır. Oo, ne yaptın? O, bu ne? Bre. Geber. Heh. Üstüne buradan su içebiliyoruz. Az önce aldığımız için. Yine karate vuruşu. Parayı çalmayacağım bu sefer. Sen direkt ölür müsün? Sen beni konuşturma. Geber. Heh. Yine su iç, su iç de. Hocam su yetmiyor. Bir şeyi güçlendiriyoruz. Neyi güçlendiriyoruz? Karate darbesi yapıyorum bunu. Böyle gelip bir koyuyoruz. Of, uçuyor. Geber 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 geber, konuşturma beni. Heh, beni uyutması çok kötü ya. Uyutup silah sıkıyor bir de bana. Tekrardan bir pasif terfi alıyoruz. Buradan ben hasarımı azaltsam ya karateciz, mermiye gerek yok kadar. Ben hasarımı azaltıyorum. Hasar, tüm hasarlarımı bir azalttım şu an. Bana gelecek hasarları. No appointment. Geber. Sensin randevu. Şu yukarıdaki boss olabilir bu arada, emin değilim. Evet. Az önceki boss pervane <laughs> ölmüştü ama. Oha, bu da kahve içiyor. Bu da can yeniliyor. Baka bastım mı? <gasps> Hayır hayır hayır. Nesin lan sen? Beni alıyor, havaya kaldırıyor eleman. Geber.
Dur şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Neyi alalım? Yıldız bıçaklarını aldım. Parayı da alayım. Of, çok güzel vuruyor bıçaklar. Geber geber, gebereceksin. Çok kişisiniz. Geber. Geberdi. Ben de mi öldüm? Yok, ölmedim. Burada ne alalım? Canımızı fulluyorum. Can, yüzde yüz can aldım. Hiç bakmadım bile diğerlerine, canım çok azdı. Geberin abicim, geberin. Ben daha patronunuzu keseceğim. Ben de bir işimi geri ver. Aa, sen kovuldun kardeşim. Artık burası benim iş yerim. Ha, ben de düşüyordum. Böyle ama düşmedim ya. Kardeşim ne don bir şeysin ya, geber. Karate darbemi yüz yumruğa çeviriyorum böyle. Hemen test edelim şuradaki deneklerimizde. Böyle vuruyorum, çok iyi. Canım da full, bayağı iyiyim. Üstte de bir bot var. Randevu yok. Bana yok. Ne randevusu? Ben randevu almam. Bu sefer ee, şey alıyorum. Mermi kullanan şeylerde ekstra üç mermi kapasitesi. Ninja yıldızında Hadouken'e çeviriyorum. Bakalım. Üstteki miydi boss? Aa, attı lan beni. Oha. Of. Hadouken'e bak. Of. Oha, bu adam ses dalgasıyla dövüyor beni. Neysin lan sen? Ses dalgasıyla adam mı dövülür lan? Adam mısın lan sen? Aşağı düştüm. He? Yükseltme alabilir miyim? Ne alalım? Burada karate vuruşu. Ama iki canım var. Her an ölebilirim. Hayır, sıkamazsın bana. Hayır. Hayır. Gördüm öleceğimi. Kaç bin? kırk üç bin toplamışız. Ve koşucu karakterini de açtık. Aslında daha çok oynamak istiyorum ama bu bölüm buraya kadar olsun. Gittikçe artık bütün karakterlerle oyunu bitirerek bölüm bölüm ilerleriz. Ben cidden çok sevdim. Umarım siz de oyunu sevmişsinizdir. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.